Merhaba değerli izleyenler, Didim Yeni Mahalle'deyiz. Didim Yeni Mahalle'de cadde üstü ve yine cadde üstü görmüş olduğumuz gibi köşe bir konumdayız. Köşe konumda sıfır, iki artı bir, üç artı bir dairelerimiz, aynı zamanda dublekslerimiz var. Binamızda asansörümüz mevcut. Tam anlamıyla her şeyi bitti. Sadece rötuşları kaldı. Gördüğünüz gibi doğu kısmındaki dairelerimiz tamamıyla güneşi almaktadır. Güneydoğu cephesindeyiz. Hiçbir şekilde güneş problemimiz yok. Buradan hemen aşağıya indiğimiz zaman çarşı merkez, civarımızda süpermarketler, özel hastaneler mevcut. Ve baktığımız zaman dairelerimiz deniz manzaralı. üç artı bir dairelerimiz deniz manzaralı. iki artı bir dairelerimizin balkonundan da bir ufak denizi görebiliyorsunuz. Baktığımız zaman gördüğünüz gibi kesinlikle güneş almama gibi problemi yok. Arka cephe dairelerimiz var, ön cephe dairelerimiz var. Fiyatlarımız değişiyor. Fakat civardaki sıfır, iki artı bir ve üç artı bir fiyatlarına göre gerçekten uygun daireler tanıtacağız size. Ve baktığımız zaman değerli izleyenler, sizlere burada ikinci ev iki artı bir, üç artı bir fiyatına üç artı bir ve yine kullanışlı geniş daireler tanıtacağız. Videonun sonuna kadar izleyin. üç artı bir deniz manzaralı videomuzu, e, dairemizi villanın sonuna sakladık. Şimdi yavaş yavaş e, binamıza doğru geçiş yapabiliriz. Önce sizlere e, göstermek istiyorum e, girişimizi. Cepheye bakan giriş kattaki dairelerimiz satıldı. Bizim ama ara kat birinci, ikinci, üçüncü kattaki dairelerimiz duruyor. Gerçekten çarşı merkezi olduğumuz için zaten arabaların gelip geçtiği yerlerden anlıyorsunuz. Ve e, sağımız solumuz açık olduğu için yani, e, satış açık olduğu gibi bu iki dairemiz satıldı. E, diğer dairelerimiz söylemiş olduğumuz gibi duruyor. E, siz de elinizi isterseniz çabuk tutun çünkü gerçekten uygun. E, piyasaya göre uygun sıfır dairelerimizi tanıtacağız. Burada e, engelli rampalı giriş, girişlerimiz, aynı zamanda basamaklı girişlerimiz mevcut. Duvarlarımız, bahçe duvarlarımız taştan yapılmış ve peyzaj alanlarımız da çok güzel. Şimdi yavaş yavaş dairelerimize geçelim.
Evet, değerli
Değerli izleyenler, bu kattaki tüm dairelerimiz satılıktır. Aynı zamanda yukarıda da üç artı bir dairelerimiz var. Onlar için de tekrardan yukarı çıkıp bu videoyla birleştireceğiz. Burada asansörümüz var. Dilerseniz bir kat çıktıktan sonra da e, merdivenlerden dairemize ulaşabilirsiniz. Burada görmüş olduğumuz gibi çelik kapımız mevcut değerli izleyenler. Kaliteli güzel bir çelik kapımız. D A F marka. Girdiğimizde hol alanımız var. Hol alanımızdan hemen bu odaya geçecek olursak burası yatak odası değerli izleyenler. Biz şimdi bu daireyi tanıtıyoruz size çünkü doğu kısmından güneşi alıyor ve caddeye bakıyoruz. E, yatak odası kısmımız görmüş olduğumuz gibi gayet kullanışlı. Buraya e, yatak başlıkları geldiği zaman çok güzel bir dolap alanımız bizlere kalmış. Aynı zamanda burada yine kalorifer petek tesisatlarımız hazır bir durumda. Yerlerimiz parke, kapılarımız lake. Girdiğimizde hemen sağ tarafımızda güzel bir W C, duş, banyo alanımız var. E, kullanışlı değerli izleyenler, görmüş olduğumuz gibi en arka kısmında da havalandırmamız mevcut. Spot aydınlatmalarımız var. Yerlerimiz ve duvarlarımız fayans. Geldiğimizde ikinci odamız.
İkinci çocuk odamızda yatak başlıkları bu şekilde geldiğinde karşı tarafa dolabımız sığıyor. Kalorifer petek tesisat yerlerimiz. Burada bir adet de penceremiz mevcut. Hemen e, mutfak ve salon kısmına geçecek olursak girdiğimizde salon kısmı yine mutfağımız e, bir kısım ayrı mutfak gibi içe doğru gömülmüş değerli izleyenler. Spot ve led aydınlatmalarımızın yanında avizelerle de çok güzel ışıklandırmayı sağlayabiliyorsunuz. Buradan e, sokağa bakıyoruz. Yani doğu tarafından güneşi alıyoruz değerli izleyenler. Burada e, salon ve mutfak kısmına baktığımızda mutfak kısmında e, bir adet buzdolabı yerimiz, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi yerlerimiz iki kademe olarak ayrılmış. Buradan mutfağınıza pencere ve havalanması için de bir güzel iki tane açılır kapanır penceremiz koyulmuş. Her şey yerli yerinde. Televizyon uydu ünitesi yerimiz karşıda. Ve buradan da balkona çıktığımızda değerli izleyenler, balkonumuz biraz ufak fakat sıfır iki artı bir dairelerde imar planları bu şekilde değerli izleyenler. Kalorifer petek tesisatı borularını tekrardan görüyorsunuz. Burada yine bir tık e, giderimiz var. Ve baktığımız zaman doğu kısmından güneşi alıyoruz. on iki gibi de güneş bizi terk ediyor. Burada iki artı bir dairemizi tanıttık. Bu dairemizin fiyatı bin altı yüz elli bin T L. Fakat bin beş yüz altmış bin T L'den başlayan iki artı birlerimiz de mevcut. Şimdi yavaş yavaş üç artı bire doğru çıkıyoruz. Evet değerli izleyenlerimiz, binanın en üst katındayız. Deniz manzaralı dairelerimiz bu katta. iki artı bir ve üç artı bir normal daire, bir adet de üç artı bir dubleksimiz var. Biz size düz ayak üç artı bir dairemizi çekeceğiz. Çünkü dubleksimizin daha çatısı falan bitmediği için. Fakat e, dubleksimiz de gerçekten şahane genişliklere sahip. Dileyen müşterilerimize e, fotoğraflarını, videolarını bitmeye yakın çekeriz ve göndeririz değerli izleyenler. Girdiğimizde çok güzel bir hol alanımız var. Aynı zamanda hol alanından burada e, ana yatak odası ya da salon olarak değerlendirebileceğiniz bir çok geniş odamız var değerli izleyenler. Bu dairemiz güneydoğu cepheli ve hiçbir şekilde güneş almama gibi bir problemi yoktur. Baktığımızda çok geniş bir kullanım alanına sahip. Avizelerimiz, televizyon uydu ünitelerimiz, prizlerimiz, kalorifer petek tesisatlarımız hazır ve bu kısımdan bu kısımdan baktığımız zaman Akbük ve Didim'in denizi ayaklarımızın altında. Gördüğünüz gibi telefonla ancak bu kadar gösteriyoruz. Fakat göz ucuyla gerçekten önümüz muazzam derece açık ve tamamıyla tamamıyla değerli izleyenler denizi görüyoruz. Burada yine bir adet balkonumuz var. Balkonumuzdan daha net göreceksiniz deniz manzarasını. Baktığımız zaman gerçekten e, Akbük'e kadar uzanan çok güzel bir deniz manzarasına hakimiz. Yani bizim solumuz zaten kapanmıyor. Önümüz zaten kapanmış ancak bu kadar kapanabiliyor. Baktığımız zaman bu manzarayı önümüzde kapatabilecek kimse yok değerli izleyenler. Ve her tarafımız açık. Güneydoğu cephesindeyiz. Her taraftan güneşi alıyoruz. Bu yatak odasından çıktığımızda hemen sol tarafta yine bir odamız daha var.
Burayı da çocuk odası olarak değerlendirebilirsiniz. Toplamda beş tane priz yerleştirilmiş değerli izleyenler. İkişer tane bu sefer komodin başlıklarına düşünülmüş. Bir odada gerçekten priz artık günümüz teknoloji çağı olduğu için prizler çok önemli. Burada da bir odaya yetebilecek hatta fazlası kadar prizimiz var. Buradan da yine güneş alıyoruz ve burada da bir adet penceremiz mevcut. Hol kısmından üçüncü odamıza gelecek olursak burada da yine diğer odalara kıyasla büyük bir odamız var değerli izleyenler. Görmüş olduğumuz gibi yatak başlıklarımız, dolap yerlerimiz, her tarafımız ayrılmış durumda. Yine buradan da e, doğu cephesine bakan penceremiz mevcut. Yine buradan da biraz deniz manzarasına hakimiz. Salon mutfak kısmına geçmeden önce burada bir adet banyomuz var. Görmüş olduğunuz gibi değerli izleyenler, Hilton dolabımız gayet kullanışlı, geniş düşünülmüş. Aynalı dolabımız, spot aydınlatmalar, havalandırmamız mevcut. Duşakabinlerimiz, duş fonksiyonel sistemleri ve gömme rezervuarlı klozetimiz. Yerlerimiz ve duvarlarımız yine burada fayans. Geçtiğimizde salon mutfak kısmındayız. Siz isterseniz burayı iki artı bir ayrı mutfak ya da üç artı bir açık mutfak şeklinde değerlendirebilirsiniz. üç artı bir açık mutfak dairemizin salon mutfak kısmındayız. Burada yine geniş bir kullanım alanı var. E, balkonumuz var. Balkonumuzdan yine e, birazdan göstereceğiz. Önümüz açık. Burada yeni nesil buzdolapları için bir buzdolabı yapılmış. Üstünde rafımız var. Bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi için görmüş olduğunuz gibi yan yana düşünülmüş. Yine mutfaktan ön cepheye bakan bir tane e, penceremiz bulunuyor. Yine burada da spot aydınlatmalar, led aydınlatmalar ve avizelerle ışıklandırmamız sağlanmış. Bir adet Fransız balkonumuzun yanında bir adet de güzel, geniş kullanabileceğiniz ikinci balkonumuz, köşe balkonumuz. Görmüş olduğunuz gibi köşe bir yerdeyiz. Her tarafımız açık değerli izleyenler, hiçbir şekilde kapanma imkanı yok. Ve buradan yine bakmış olduğumuz zaman deniz manzarası yine burada da çok güzel bir şekilde hakim. Deniz manzaramı görecek olursak değerli izleyenler, buradan gerçekten biz hani çok güzel giriyoruz. Fakat telefonla olduğu kadar sizlere göstermeye çalışıyoruz. Bu güzel dairemizin fiyatına gelecek olursak, bu dairemizin fiyatı da iki milyon yüz elli bin T L'den pazarlıklı. iki milyon yüz elli bin T L. Dubleks dairemiz iki milyon üç yüz elli bin T L'den farklı pazarlıklı. Köşe bir dairedeyiz. Neredeyse katta tek bir daire. Tamamıyla geniş, manzaralı, iki balkonlu üç artı bir dairemiz. Evet değerli izleyenler, bugün sizlere iki artı bir ve üç artı bir sıfır daireler tanıttık. Bölgeye ve piyasaya göre en uygun daireler şu an Didim'de burası değerli izleyenler. Ve görmüş olduğunuz gibi neredeyse her şey bitmiş bir durumda. İskana başvuruldu. En yakın zamanda alınacak. Müteahhit firmanın zaten daha önceden yapmış olduğu inşaat yerleri var. Hepsinde iskan alınmış, hiçbir şekilde problem yok. Pazarlığımız mevcut. Detaylı bilgi için iletişim numaralarından bizleri aramayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.